Evet değerli dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü benim konum danışmanlık işine nasıl başladım? Şimdi ben 1996 yılında Alanya'ya geldim ve Alanya'ya geldiğimde bu işlere yavaş yavaş, yani yabancıların, Almanların, Hollandalıların danışmanlığını yapıyorum. Ve 1998'de tam aktif olarak başladım. Tabii ki aradan biraz zaman geçti. Sonra Rusların, Kırgızların, Özbeklerin furyası başladı. 2000 yılında tam aktif olarak başladık tabii ki. Bu işe, yani tam olaraktan öyle anlatayım. Ve küçük bir ofiste başladım. Orada işte müşteriler geliyordu, formlarını dolduruyordum. Sonra benim yanımda çalışanlar, yani orada gözle görenler, ha dedi ki bu işte çok para var. Biz de bu işi yapalım. Tabii ki onlar biraz yamuk yumuk işlere başladılar. O biraz bu sektörü zedelemeye başladı. Rant olunca tabii ki insanlar bu işe fazlalıkla yönlenmeye başladılar. Ben aynı zamanda aşırı derecede bir Tayyip fanatiyim. Onu da nedenini de şöyle size anlatayım. 15 sene yurt dışında kalmıştım. Şimdi Tayyip Erdoğan neden fanatik olduğumu şöyle anlatayım size. Şimdi yabancılarda baktığınız zaman Türkiye'ye karşı aşırı bir talep var. Bu talep neden? Hiç sordunuz mu kendinize? Tabii ki biz eleştiri yapıyoruz. Şöyle böyle. Her zaman meyveli ağaç taşlanır. Yani bu bir gerçek yani sonuçta. Türkiye şu anda gözde olan bir ülke. Dikkat ediyorsanız herkes bu işe yöneldi. Yönelme nedeni oturum izni, çalışma izni, deport kaldırma vesaire vesaire gibi işlemler yapıyorlar. Şimdi burada bana ters gelen bazı olaylar da var. Mesela örnek vereyim, gelirini gayrimeşru yoldan sağlayan bayanlar deport ediliyor. Ve bazı firmalar bunların deportunu kaldırmak için işte büyük paralar, 3 bin, 4 bin, 5 bin dolar gibi paralar arıyorlar. Ama bana göre burada devlete muhalefet gibi bir şey oluyor. Nasıl devlete muhalefet oluyor? Bir emniyet gönderiyor, yani devlet gönderiyor, istemiyor onu. Burada bu tür işler burada olmaz diyor, deport ediyor. Onlar da ne yapıyorlar? Devlete karşı, yani devletin istemediği, gönderdiği kişinin geri deportunu alıyorlar. Yani devletimizin özgür ve hür iradesine saygıları yok. Öncelikle tabii ki ben bu işini de yaparken saygılı bir şekilde yapıyorum. Öncelikle vatan sevgisi, yani bu önde gelir bana karşı. Bu prensiple hareket ediyorum. Buradaki tüm değerli danışman şirketlerine diyeyim, lütfen bu konuda birazcık daha hassasiyet gösterin. Çünkü öncelikle vatanseverlik olması lazım. Yani vatan sevgisi sadece dilde değil. Şimdi ben size daha önce de anlatmıştım. Benim sol ayağımda bir sakatlık var. Ve bana arkadaşlar dedi ki sen kendine git engelli maaşı al dediler. Ben kendime yakıştıramadım. Eğer ben vatanımı ve milletimi seviyorsam sözde değil özde olması gerekiyor. Onun için Bizleri, Türkleri, hepimizi çok güzel bir gelecek bekliyor. Bunu unutmayın. Tabii ki şu dönemde birazcık zorluklarımız var. Yani bir dünya olarak bir zorluğumuz var. Ama bunu hep birlikte sırt sırta verdiğimiz zaman bunu yapacağız. Bir de şunu söylemek istiyorum. Yabancılar arasında danışmanlık sanki bir avukatmış gibi görüyor. Yani benim avukatım bu işi yaptı, benim avukatım şöyle yaptı. Ya baktığım zaman avukat değil, takipçi. Böyle bir branş, böyle bir meslek Özbekistan'da, Kırgızistan'da, Rusya'da olmadığı için bunlar avukat gözüyle bakıyorlar. Bazen ben gerçeği anlatıyorum. Bu böyle, böyle, böyle olur veya olmaz diyorum. Onlar bunu kendine baz alıyorlar. Bazen diyorum ki kendi kendime, insanlar akıllı insan sevmiyor, aptal seviyor. Ne yapalım? Yani lütfen her söz itimat edilmez. Bunu söyleyen insan bunu kanıtlayabilir mi? Bunu belgeleyebilir mi? Bunu yapamaz. Onun için lütfen bu konularda biraz hassasiyet gösterin ve ne mutlu Türk'üm diyene demek istiyorum. Ve bizim ülkemize rağbet gösterdiğiniz için biz de kendimiz de çok mutluyuz bu konuda. Hoşça kalın, dostça kalın değerli dostlarım.